Merhabalar çocuklar, hepinize iyi dersler diliyorum. Bugün sizlerle matematik dersimizde uzunluk ölçme problemleri konusunu işleyeceğiz. Hep birlikte Matematik Avcısı kitaplarımızın 245. sayfasını açtık çocuklar. Hemen problemlerimize başlayabiliriz. Öncelikle sayfamızın başındaki örnek problemimizi hep birlikte inceleyelim çocuklar. 42 santimetre uzunluğundaki kurdelenin önce 16 santimetresi, sonra 8 santimetresini kullandım. Geriye kaç santimetre kurdele kalmıştır? Şimdi çocuklar, toplam kurdelemizin uzunluğu 42 santimetreymiş. Biz bunun öncelikle 16 santimetresini, daha sonra da 8 santimetresini kullandığımıza göre geriye ne kadar kurdele kaldığını bulmak için çocuklar ne yaparız? Burada planlama olarak kitabımız açıklamış. Önce kullandığımız kurdele miktarını toplayalım. Sonra bulduğumuz sayıyı 42'den çıkarırız demiş. Evet çocuklar, önce kullandığımız kurdeleleri topluyoruz. Daha sonra da toplam kurdelemizin uzunluğundan onu çıkardığımızda geriye kalan kurdelemizi hesaplıyoruz çocuklar. Burada da 16 ile 8'i toplamış, 24. 24 santimetre kullanılan kurdelenin uzunluğudur. Toplam kurdeleden kullanılan kurdelenin uzunluğunu çıkardığımızda da 18 santimetre olarak geriye kaç santimetre kurdele kaldığını hesaplarız çocuklar. Şimdi sayfamızın altındaki sorularla devam edelim hep birlikte. Birinci sorumuza geçmeden önce çocuklar, sizinle uzunluk ölçme birimlerini daha önceki derslerimizde görmüştük. Uzunluk ölçme temel birimimiz neydi çocuklar? Metreydi. Hemen onu yazalım. Uzunluk ölçme temel birimimiz metre ve kısaca M harfiyle, küçük M harfiyle gösteriliyordu çocuklar. Ve biz metreden daha kısa olan uzunlukları ise çocuklar ne ile ölçüyorduk? Santimetre ile ölçüyorduk. Onu da kısaca C ve M harfleriyle gösteriyorduk. Şimdi çocuklar biz uzunluk ölçme problemlerimizi çözerken metre ve santimetre arasındaki bir hesaplamayı bilmemiz gerekir. Onu şu şekilde aklınızda kalacak çocuklar. 1 metre eşittir 100 santimetredir çocuklar. Yani 1 metre uzunluğu 100 santimetreye eşittir. Bu hesaplamayı her zaman uzunluk ölçme problemlerimizde kullanacağız çocuklar. O yüzden bu formülümüzü hiçbir zaman aklımızdan çıkarmıyoruz. Neymiş çocuklar? 1 metre neye eşitmiş? 100 santimetreye eşitmiş çocuklar. Bunu unutmuyoruz. Şimdi problemlerimize geçebiliriz çocuklar. Birinci problemimize bakalım. Aslı'nın masasının boyu 12 karış gelmektedir. Aslı'nın bir karışı 8 santimetre olduğuna göre Aslı'nın masası 1 metreden kaç santimetre kısadır demiş. Şimdi çocuklar Aslı'nın masasının boyunun 12 karış olduğunu vermiş ve Aslı'nın bir karışının uzunluğunu da vermiş. O da 8 santimetreymiş çocuklar. Şimdi Aslı'nın masasının boyu 12 karış ve Aslı'nın bir karışı da çocuklar ne kadar geliyormuş? 8 santimetre geliyormuş. Şimdi problemimizin verdiği bu bilgilere göre problemimiz bizden ne istemişti? Aslı'nın masası 1 metreden kaç santimetre kısadır? Şimdi çocuklar uzunluk ölçme problemlerini çözerken her zaman problemin verdiği uzunluk ölçme birimine dikkat etmeliyiz. Nasıl ki burada uzunluk ölçüsünü ne olarak vermiş? Santimetre cinsinden verdiği için yine santimetre cinsinden istediği için kaç santimetre kısadır şeklinde istediği için çocuklar biz burada biraz önce söylediğimiz bilgimizi bu problemimizde uygulayacağız. Şimdi biz masamızın boyunun kaç santimetre geldiğini bulalım öncelikle. Şimdi bir karış 8 santimetre ise 12 karış kaç santimetre gelir çocuklar? Onu biz nasıl hesaplıyoruz? 12 ile 8'i çarparsak çocuklar biz 12 karışın kaç santimetre geldiğini bulacağız. Çarpalım hep birlikte. 8 kere 2 16. 16'nın 6'sı elde var 1. Eldemizi yazdık. 8 kere 1 8, 1 de elde 9. Bizim masamızın boyu 96 santimetreymiş çocuklar. Peki soru bizden ne istemişti? Masanın boyunun 1 metreden kaç santimetre kısa olduğunu. O zaman çocuklar 96 santimetre. 1 metreyi biz ne olarak söylemiştik santimetre cinsinde? Neye eşitti? 100 santimetreye eşitti. O zaman biz 96 santimetrenin ne kadar kısa olduğunu nasıl buluruz? Hemen sayalım çocuklar. 96, 97, 98, 99 ve 100. Kaç santimetre kısa olduğunu görüyoruz çocuklar? 4 santimetre. Bunu 100'den 96'yı da çıkararak bulabiliriz çocuklar. 100'den 96'yı çıkardığımızda 4 santimetre kısa olduğunu bulabiliriz çocuklar. Problemimizin cevabı 4 santimetre. Evet çocuklar, bunu 100'e kadar sayarak da 97, 98, 99, 100, 4 santimetre olduğunu gördük. Diğer sorumuza geçebiliriz. Sıramızın uzun kenarı 65 santimetre, kısa kenarı ise uzun kenarından 25 santimetre kısadır. Sıramızın kısa kenarı kaç santimetredir demiş. Şimdi çocuklar, uzun kenarı ne kadardı sıramızın? 65. Kısa kenarı ne kadardı? Kısa kenarı ise uzun kenarından 25 santimetre kısadır. Kısa olduğuna göre ne yapmamız lazım? Bunu 25'i çıkarmamız gerekiyor 65'ten. Hemen çıkaralım çocuklar. 25'i 65'i 25'ten çıkardığımızda 5'ten 5 çıktı 0, 6'dan 2 çıktı 4. Yani çocuklar, kısa kenarımız kaç santimetreymiş? 40 santimetreymiş. Diğer sorumuza bakalım. Emre'nin bir ayak boyu 15 santimetredir. Emre'nin 4 ayak boyu kaç santimetredir? Şimdi çocuklar, bir ayak boyu 15 santimetre ise 4 tane ayak boyu, yani 4 tane 15'in ne kadar olduğunu hesaplarsak biz Emre'nin ayak boyunun kaç santimetre olduğunu buluruz. Yani 4 tane 15'i biz çarparak bulacağız. 4 kere 5 20. 20'nin sıfırı elde var 2. 4 kere 1 4. 2 daha 66. 60 santimetre. Emre'nin 4 tane ayak boyunun uzunluğu 60 santimetredir çocuklar. Evet, şimdi diğer sorularımıza geçebiliriz. Hemen. Kitabımın boyu 1 metrenin yarısından 15 santimetre azdır. Kitabımın boyu kaç santimetredir demiş çocuklar. Şimdi 1 metrenin yarısından 15 santimetre azdır. Şimdi problemimizde ne cinsinden vermiş uzunluğu? Santimetre cinsinden olduğu için hemen bilgimizi hatırlayalım. 1 metre eşittir 100 santimetreydi.
Şimdi çocuklar, 1 metrenin yarısından dediği için şimdi 100'ün yarısını hesaplamamız gerekir. 100'ün yarısı da çocuklar 50 santimetredir. Yani biz 100'ü 2'ye bölersek 50 santimetre eder. 15 santimetre az dediğine göre 50'den de 15 çıkardığımızda biz 35 santimetre kitabımızın boyunu buluyoruz çocuklar. Evet çocuklar, kalan sorularımızı da bir dahaki videomuzda